Merhabalar herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Bugün sizlerle muhteşem bir dua paylaşacağım. Bu paylaşacağım dua aşk belasından kurtulmak isteyenlerin uygulayacağı en güzel uygulamalardan biridir. Değerli dostlarım, biliyorum aşk acısı gerçekten çok çok kötü. Ne normal hayatınıza, ne iş hayatınıza, aile hayatınıza huzurunuzu, mutluluğunuzu bozan en kötü hastalıklardan biri aşk acısıdır. Ve tabii ki kolay kolay geçen bir hastalık değil. Bazen aylar, bazen yıllar, bazen zaman alan bir hastalık ama tabii ki her saniyesi, her dakikası, her günü bir cehennem, cehennemden çok daha kötü geçen hastalıklardan biri. Şimdi bu aşktan mecnun olan herhangi birisini kurtarmak için okunabilecek, yani daha doğrusu uygulanabilecek en güzel uygulamalardan birini bugün sizlerle paylaşacağım. Peki ne yapacağız? Değerli dostlarım, bu büyük borcamları bilirsiniz. Genel anlamda fırında kullandıklarımızı. Buna Ayetül Kürsü'yü 3 defa yazacaksınız. 3 defa Ayetül Kürsü'yü yazdıktan sonra, ama buna safranı kullanmanızı tercih ediyorum. 3 defa Ayetül Kürsü'yü safranla yazın. Safran yoksa farklı bir şey, bir kalem de kullanabilirsiniz. Önemli olan tabii ki onda niyet, ama ben yine de safranı size tavsiye ediyorum. Yazdıktan sonra bir de karşı tarafın adını ve anne adını eklemeniz gerekiyor. Eğer ki anne adını bilmiyorsanız değerli dostlarım, Havva olarak da geçebilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra her sabah ona su ekleyeceksiniz ya da normal olarak su ekledikten sonra sabah ve akşam bu sudan bir bardak o niyetli içeceksiniz. Allah'ım beni bu aşk acısından kurtar, kalbimden onun sevgisi tamamen silinsin diye sabah akşam bu sudan içeceksiniz değerli dostlarım. Aşktan mecnun olan birisi veya kendiniz ya da bir akrabanızı, bir dostunuzu, çocuğunuzu veya eşiniz başkasıyla, başkasının onun hayatında olduğundan şüphe ediyorsanız, kadın olabilir, erkek olabilir, hiç fark etmez. Bunun tamamen karşı tarafı unutmak için veyahut da ikinci, üçüncü şahısların tamamen hayatınızdan çıkmasını istiyorsanız Ayetül Kürsi bor bir cama, bu fırınlarda kullandığımız camda, bor camlardan birini yazacaksınız. Size tavsiyem safran 3 defa yazdıktan sonra karşı tarafın anne adı Eğer ki anne adını bilmiyorsanız karşı tarafın tabii ki ismini ve anne ismini bilmiyorsanız hava olarak yazacaksınız. Sabah akşam o sudan içireceksiniz. Şahıs sizseniz siz kendiniz içeceksiniz değerli dostlarım. Bu aşk illetinden veya ikinci, üçüncü şahısları uzaklaştırmak için uygulanan en güzel yöntemlerden biridir. Peki ne olacak bu uygulamayı yaptıktan sonra? Bu uygulamayı yaptıktan sonra değerli dostlarım, Ayet-ül Kürsi olduğu için, Ayet-ül Kürsi'nin zaten binlerce hatta yüz binlerce havası olduğu için karşı tarafın tamamen onun kalbinden silindiğine şahit olacaksınız. Bir daha hiçbir şekilde onun ismini almak daha istemeyecek, tamamen karşıdan soğuyacak. Bu yapabileceğiniz çok güzel uygulamalardan biridir. Tabii haksız olarak birini yapmıyorsanız kendiniz de olabilirsiniz, başkası da olabilir. Eğer ki aşk acısını yaşamak istemiyorsanız, tamamen kalbinizden, ruhunuzdan, aklınızdan çıkmasını istiyorsanız bu uygulamayı size tavsiye ediyorum. İnşallah okursunuz, yani estağfurullah yazarsınız. Faydasını, yararını ve feyzini yeter ki şartlarını ve adaplarını yerine getirin. Çok güzel bir şekilde feyzinden ve bereketinden yararlanmış olacaksınız. Değerli dostlarım, bunu yapamayanlar, ben yazamıyorum, ben nasıl yazacağımı bilmiyorum diyen kardeşlerim varsa WhatsApp'tan ya da mail yoluyla ya da zaten telefon numaram orada mevcut. O şekilde de bana ulaşıp ben size yazabilirim. Biliyorsunuz dünyanın her yerine bir isteyen böyle bir uygulama biri istediği zaman yazıp kendisine o şekilde de ulaştırıyorum. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.